Merhaba canlarım. İyi bayramlar diliyorum. Ramazan bayramımız kutlu olsun cümlemize, tüm Müslüman alemine. Sevgiler, saygılar sunuyorum size Antalya'dan. Allah tekrarını nasip etsin. Sağlık, sıhhatle birlikte, hep birlikte inşallah. Bugün sizlerle birlikte olacağız. Güzel konuşmalar yapacağız inşallah. Sohbetler yapacağız. Memnun olursunuz inşallah. Güzel geçer. Ağlamak, sızlamak yok. Güzel günler her zaman insanları bekler. Devamlı umutla yatar, umutla kalkarız. Onun için umut kaybetmek yok. Yola devam. Buyurun Bayram Bey.
Merhaba, merhaba. Bütün Türkiye'li vatandaşlarım, tüm dünyaya sesleniyoruz.
Tüm dünyaya sesleniyoruz aslında.
Bütün Müslüman aleminin Ramazan bayramını kutlarım. Şerefli Koçhisar'ın ayrıca yeri özel olduğu için ayrıca bütün Şerefli Koçhisarların bayramını kutlarım. Antalya'da tanıdığımız bütün eş, dost, tanımadığımız herkesin bayramını kutlarım.
Tanımadığımız,
Bu bayram biraz buruk ama buruklu
işte buruk değil. Öyle görmeyeceksin.
insanlar için sağlık, sıhhatle olması daha önemli. Ondan dolayı burukluğunu biraz giderebiliyoruz. Şimdi insanlar hep şunu söylerler dostlar. Nerede o eski Ramazanlar diye. Böyle bir şey yok ya. Eski eskide güzelmiş, şimdi şimdi de daha, daha güzel.
Yani.
Niye derseniz eski deyince aklımıza şu geliyor. Çocukluğumuz geliyor. Çocukluğumuzda bayramlar tabii daha tatlıydı. Niye tatlıydı? Gençtik, çocuktuk, heyecanlıydık. Bayramda herhangi bir ayakkabı alınacak diye seviniyorduk. Bir pantolon alınacak diye seviniyorduk. Şeker toplayacağız diye seviniyorduk. Bundan dolayı güzel geliyordu. Kağıtlı şeker, sormuk şekeri, akide şekeri bizim için çok kıymetliydi, çok değerliydi. Onun için o eski bayramlardaki anılarımız bunlar. Yani ama yeni bayramlarımızda, eşimizle, dostumuzla, yeni bir hayatta, çocuklarımızla, torunlarımızla daha güzel oluyor değil mi?
Yani.
Ben öyle düşünüyorum. Yani eski eskide güzelmiş, şimdi de şimdi güzel.
Her yaşın bir güzelliği var.
Her yaşın, her yaşın.
Mesela ben torunlarımla müthiş hayat geçiriyorum yani bir araya geldik mi?
Ben kahvemden bir içeyim, siz devam edin.
Ben konuşayım. Süper vakitler geçiriyorum. Onu hangi yaş bana verebilir ki?
Evlatların büyüyor, onlardan güzel meyveler oluyor. O meyvelerin hiçbir şeyde tadı yok. Torun sevgisi bambaşka bir şey. Allah herkese göstersin. Yani çok şahane bir şey. Anlatamam yani. Allah cümleye göstersin, cümleye versin. Yani her yaş güzel arkadaşlar. Hiç eskiye fazla özlem duymayalım. Melankoliye girmeyelim. Üzülmeyelim. Ölülerimize Allah rahmet eylesin. Mekanları cennet olsun. Biz nasıl olsa oraya gideceğiz.
Dirilerimize Allah sağlık, sıhhat versin.
Sağlık, sıhhat versin. Koronadan korusun. Kendimize dikkat edelim. Ellerimizi iyi yıkayalım. Dezenfektanlayalım. Dezenfektan da arkadaşlar öyle kimyasal dezenfektanlara önem vermeyin bence. Onun da ileride zararı çıkabilir. En güzel evde kurduğumuz sirkeler, kekikli sirkeler <laughs> süper bir şey. <laughs> Arabada bile biz kullanıyoruz. Bidon bidon. Bayram bana döküyor, yıkıyorum. <laughs> Ben ona döküyorum, yıkıyoruz.
Yine de bir kolonya dökeyim ben sana.
Yine de bir kolonya dökelim. Birbirimize döküyoruz, yıkıyoruz. Ondan sonra yola devam arkadaşlar. Yani kekik güzel bir şey. Bütün mikropları yok ediyor. Ben o kadar diyorum. Buyur Bayram Bey.
Şimdi sayın dostlar, arkadaşlar, gençler, yaşlandık tabii ama çocukluk bayram anılarımızdan birkaçını anlatayım size. Biz Şerefli Koçhisar'da eskiden Yeni Mahalle, şimdi de Hürriyet Mahallesi'nde oturuyorduk. Tabii çocuklukta bayram heyecanı bambaşkaydı. Niye bambaşka? Yeni giysimiz varsa onu giyeceğiz. Yoksa bile o temizlenmiş giysilerimizi giyeceğiz. Erkenden şeker toplamaya çıkacağız. Şeker toplama olayı bayram namazından sonra olurdu. Daha önce efendim dışarıya çıkılmaz, işte top patlayacak şeklinde düşünülürdü Ramazan bayramında. Büyük kadınlarımız, kızlarımız hep çeşmelere giderdi. Herkesin evinde o zaman çeşme yoktu. Çeşmelere giderlerdi. Efendim top patlayana kadar çeşmelerden zemzem suyu akar derlerdi.
Ebi Zemzem.
Herkes testisiyle, efendim kovasıyla, su kabıyla herkes suya giderdi.
Çanaklarıyla.
Sudan gelinir. Gelindikten sonra evde çocuklar hemen bir işte top patlayana kadar da o zaman bayram namazı bitene kadar da bir şey yenmezdi.
Kahvaltı yenilir.
Yenmezdi top patlayana kadar.
He.
Top patladıktan sonra bir kahvaltı, kahvaltı tabii kahvaltı o zamanki bugünkü gibi Kahvaltılar değil de akşamda çörek tabii, bayram çöreği çekilirdi.
Bir kahvaltı yapılırdı ailecek. Yo, güzel olurdu çörekler falan. Mecbur olurdu çöreklerimiz.
He. Ondan sonra sizin nesille bizim nesil arasında bir 7-8 sene fark olduğu için <laughs> fark olduğu için bu farkı sen gözetmeden konuşuyorsun.
10.
Sende olan bende olmuyordu. Neyse, daha önceden de torbalarımız hazırlanırdı. Veyahut da bize pantolon dikilecekse terziye özellikle söylerdik. Terzi amca ne var? Cebi büyük olsun diye. Çünkü şeker toplayacağız. Peki şeker toplayacak arkadaşlarımız kimdi? Yılmaz vardı.
Kimdi?
Yılmaz bu
Allah rahmet eylesin.
Halil amcanın oğlu bizim mahallede. Amcasının oğlu Mustafa vardı. Mıstık derdik. O erkenden he, evet erkenden he,
Büyükelçi. Mustafa Büyükelçi.
Fransa'da büyükelçilikte çalıştı.
Emekli oldu.
Erkenden damlarlardı. Hadi hadi lan hadi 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 hadi. Niye hadi?
Yılmaz da rahmetli oldu.
He.
Allah rahmet eylesin. Nurda yatsın.
Evet, o da rahmetli oldu. Hadi niye hadi? Erkenden kağıtlı şeker veren evlere ve para veren evlere gideceğiz.
Bitmeden gideceksiniz.
Evet. Kağıtlı şekeri herkes alamazdı arkadaşlar o zaman. Kağıtlı şeker çok, çok.
Belli yerler miydi onlar?
Üç çeşit şeker vardı. Şeker cinslerini söyleyeyim ben tabii.
Söyle.
Bir kağıtlı şeker, iki sütlü şeker, üç sormuk şekeri, dört akide şekeri.
Sormuk şeker, <laughs> sormuk şeker.
Akide şekeri.
Bir de leblebi üzüm verirlerdi.
Beşinci de leblebiyle, sarı leblebiyle üzümdü. Üzüm de çarşıdan alınmazdı arkadaşlar.
He. Kara üzüm.
Herkesin bağ bahçesi olduğu için bir sene önceden kurutulmuş üzüm hazırlanırdı. Leblebiyle karıştırılır verirdi.
Bazı teyzeler de leblebi karıştırır verirdi üzüm.
Evet, bazı evlerde yalnız para verilirdi.
Cilli Komar.
Bilemiyorum ben şimdi
Lakabı. He, ben her bayram Cilli Komar amcadan para verirdi ben. İlk önce oradan başlardım ben.
Ömer Bozkır, Allah rahmet eylesin, nur içinde yatsın.
Ömer Bozkır. Allah rahmet eylesin, nurda yatsın.
Demek ki çocukları çok sevindirir.
Çok harika bir insandı.
Para çocukları çok sevindirirdi.
İlk oradan başlardım.
Evet, ben iyi hatırlıyorum. Verdikleri para 10 kuruşla en kabadayı yok.
1 lira verirdi bana.
Sizin ya siz 10 sene sonraki nesil.
He, 1 lira verirdi. Her bayram 1 liramı.
Bizde
Sonra 2,5 liraya dönüştü.
o sen şey misin ya? Bizde 10 kuruşla sarı 25'lik. Sarı.
Kara kızım gel derdi bana.
Evet.
Şimdi verilirdi. Para veren evler hemen hemen belliydi. Memur evleriydi. Biz onlara hemen herkesten önce gidersin ki para bitmemiş olsun. Çünkü <laughs>
Harikasın vallahi ya.
adam o bize para verecek, saklayacak değil.
Saklayacak değil ya.
Yani belli bir miktar ayırıyor. O miktar doldu mu, kota doldu muydu?
Yani.
Sadece şeker verir.
Zaten yokluk da var.
Şimdi para veren o evler hem kağıtlı şeker verirdi, hem lokum verirdi.
Harika. Ne güzel, gönlü geniş insanlar.
Evet.
Harika.
Memurların genelde memur olduğu için Şerefli Koçhisar'da memurlar dışarıdan gelirdi.
Olan evlerde verilirdi. He, anladım.
Kendi akrabaları çok olmadığı için bizlerin gelmesinden memnun olurlardı. Çocuklar geldi diye onlar hazırlarmış demek ki.
Bir de para mı hazırlardı size?
Tabii bir de 10 kuruş hazırlarlarmış. 10 kuruş 10 kuruş verirlerdi.
Bazı evlerde mendil verirdi.
Şimdi bilmiyorum ben mendil bizim zamanımızda pek mendil yoktu, bilemiyorum.
Vallahi ayol dediğimiz hanımlar verirdi.
<laughs> Şimdi Fatoş Hanım, biz Mıstık, Yılmaz, ben üçlü grup olarak başlardık. Bir de o zaman yabancı mahallelere pek geçemezsin. Niye?
Geçirmez.
Geçirmezler. Herkesin kendi aynı <laughs> mafyanın yer paylaşımı gibi.
Çok komik.
Biz bizim mahallede gezebiliriz anca. Yani tabii küçük olduğumuz için de uzağa gitmemize ailelerimiz de razı olmazdı. Niye? Biz o şeker topladığımızda
Biz kız olduğumuzdan mı hiç kimse karışmazdı? Kale mahallesine geçerdik.
en fazla
Çerkez mahallesine. Hiç kimseden bir şey duymadık biz.
en fazla 10 yaşındaydık biz o şeker topladığımız zaman.
He.
Daha fazla şeker toplamaz yaşımız yoktu.
Ha, biz kız çocuğuyduk.
Ha.
Geçemezdik zaten, toplayamazdık.
Şimdi kendi mıntıkamızı gezerdik.
Sarıkaya'da toplardık biz.
Kendi mıntıkamızı gezerdik.
Evet. Tek başımıza da gezmezdik. Bir grup arkadaşla gezerdik.
Zaten bayram gezme olayımız birinci gün saat 3'e 4'e kadar yorulurduk. Ondan sonra şekeri de yeteri kadar tabii yorulurduk.
Yorulur muyduk acaba?
Bir de çok şeker yediğimizde zarar verip vermediğini pek bilemiyorduk da. Çok yediğimiz.
Hayır canım, bana hiç zarar vermiyordu. Çok güzel yiyordum yani.
<laughs> Bilemiyoruz.
<laughs>
Bazı evler çok güzel lokumlar verirlerdi. Bazı evler.
Lokumu anında götürürdüm ben. Lokum severim.
Hemen evet. Lokum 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 zaten hemen biterdi.
Hala da lokum yaparım. Bak lokum gibi.
Kağıtlı şekerler de iki tanesini yersek üçünü saklardık ertesi güne.
Bizim Ankara çevresi Konya,
Sonra evet.
Aksaray, Şerefli Koçhisar, Belki Kırşehir falan da kapsar içine.
Evet, İç Anadolu de.
Hep lokum arkadaşlar.
İç Anadolu'da lokum verilir.
Mide, lokum. Lokuma önem verirler.
Biz Isparta'ya geldiğimizde baklava çıktı karşımıza. Biz Şereflikoçhisar'da çok baklava yapılmazdı.
Yapılmazdı.
Yapılmaz. Bizim tatlımız, evet, çörek çekilirdi.
Çörek yapılırdı bizde. Ve sütlaç.
Bilmiyorum sütlaç da çörek.
Bizde kesin sütlaçla çöreğimiz olurdu.
Çörek olayı tandırda yapılırdı.
Kesin. Ablam yapardı evlerine
İki tane sacı, biri ters, biri düz olarak konurdu ve bir de arasında pişmeden önce.
sütlacımızı. Annem yapardı, evet. Evet. Arasında pişirirdi onu.